Ahana'nın çevresindeki halka gittikçe büyümektedir. Ve halka büyüdükçe Göçük Ömer yeni hesaplar peşine düşer. Muhtar zaten yalnız kalmış, eski gücünü kaybetmiştir. Ömer'in muhtar için düşündükleri gerçekleşmek üzeredir. Ondan sonra sıra Ahana ile Osman'a gelecek tabii. Ama Ahana'nın ne muhtar umurundadır ne de Göçük Ömer. O doğru olduğuna inandığı yolda yürümekte, köy için, köylüler için çırpınıp durmaktadır. Son olarak çorap örme işine girişilmiş, Ankara'ya yollanan çorapların parası gelmiş, dağıtılmıştır. Herkes sevinç içindedir. 200 çift çorap daha istenmektedir. Çalışmak, üretmek, bu kış günlerinde birkaç kuruş kazanıp evin açığını kapatmak. İstenen, amaçlanan yalnızca bu. Evet sayın seyirciler, yalnızca bu.
Bunlar ne kız? Beni bak, bunlar ne, duymadın mı? Bunlar ne dedim, sordum sana.
Duydum, duydum, çorap parası.
Hı.
Bak, madem ilçeye iniyorum.
Hı.
Şunlardan aynı ölçüden alacaksın, tamam mı? Al şu parayı. Unutma, kaybetme ha. Aynısından bir çift alacaksın.
İyi. İyi. Bana bak, sen kaç çift çorap ördün?
He. Neden soruyor?
Canım bu çifti kaça geliyor onu hesap edeceğim. Tut tut hadi tut tut tut. Heh. Çifti kaça geliyor onu hesap edeceğim.
He.
Bu Haydar var ya, bu Haydar.
He.
Belki nedir 5'e satıyor, 3 parası veriyor. Hiç sorup soruşturdunuz mu bütün bunları?
Neden soracakmışız, canı sağ olsun.
Hı.
Bize iş buluyor ya.
Hı.
Lazımsa al ucundan al, onun için koydum.
İyi.
Al, çekinme. Bu da benim rüşvetim olsun, kimseye demem, korkma.
Hey, Allah gözün kör olsun değil mi muhtar? Azal dedik hepsini almış. Ah, ah kafa, ah kafa değil ki, kafa değil ki. Taşlara vurmak lazım bu kafayı. Hiç erkek milletine böyle bir şey denir mi? Ama sen göreceksin gününü. Bakalım bundan sonra gördüğüm çoraplardan bir şey görebilecek mi? Gözün kör olsun adam.
Şimdi bak kızım, sen o halde ki biz çok öreriz de. Çok ama çok çok. Bak ben örüyorum, sen örüyorsun, anan da örüyor. 50 çift öreriz de he.
Ben diyemem.
Bak sen diyemezsen eve de elektrik gelmez ha. Bak bu parayla elektrik getirebildik mi getiremedik.
Sen gel kendin söyle. Hem biz 50 çift örersek millete ne kalacak ha?
Allah Allah ya.
Zaten Ah Ana sana kızgın.
Kızım ben kızgın mı?
Vallahi o kadar kızgın ki diyor, arada sen olmasan o babanı bu kapının önünden bir daha geçirtmem vallahi diyor.
Allah.
İşte gel ikimiz gidelim. Söyleyelim beraberce ha?
Yok kızım ben gelemem. Ben sonra gelirim yavrum sen bak.
Neden baba be? Gel bak.
Yavrum benim de bir bildiğim var herhalde değil mi?
Bak belki der ki 30 çift örün der, sonra barışırsınız. İkiniz de böyle dirlik alır.
Yavrucuğum ben sonra gelirim o işi hallederim ha. Sen şimdi baktın ki bana bak. Sen söyleme araya sıkıştır. 50 çifte ha. 50 hadi.
İyi derim derim.
Nereye gidiyorsun sen öyle he bak dur.
Gürsel abaya uğrayacağım, ona bir şey soracağım da sen karışma.
Aman be yarım akıl. Allah'ım ben ne yaptım da bana bu kızı verdin? Ya Rabbim ya Resulallah'ım sen ya.
Alo? Ha Haydar benim Ah Ana. Ha buyur yavrum buyur. Öyle mi? Allah yollarını açık etsin yavrum, açık etsin Allah. Gelsinler tabii, gelsin. Doğru yavrum, doğru. Koley mi? 200 çift çorap, 200. 300 öndeydi, 200 sonradan. Ya, 200 çift çorap, ondan dersin, doğru söylüyor. Aman Haydar, <laughs> aman yavrum. Görme babanı görme. Bir örüyor, bir döktürüyor, bir döktürüyor. Yo yo, iyi hızlı gitmeye başladı. He. Keşke bunun ardı kesilmese de herkesler örse yavrum.
Vallahi başka çıkar mı bilmiyorum Ah Ana. Ha. Ben hem iş arıyorum hem de mağaza mağaza dolaşıyorum ha. İnşallah bulurum canım, bulurum. İnşallah ha. Buyur. Hangi otobüste mi dedin? Gene aynı otobüsle geliyorlar. Özyandım. Ha, Özyandım otobüsüyle. Akşam orada olurlar inşallah. He. Hı hı. İyiler iyiler. Oğlan da iyi, sultan da iyi. Ellerinden öperler.
Ne diyeceğiz şimdi ha? Ne diyeceğiz? Herkes Sultanla oğlanı soracak. Biz ne diyeceğiz?
Allah Allah, ne diyeceğiz, ne diyeceğiz, ne diyeceğiz babam Osman? İyiler diyeceğiz. Ondan sonra oğlan hep babam Osman'a benziyor, dedesine benziyor diyeceğiz.
Yalan söyleyeceğiz yani.
Şşt, yavaş. Herkes bize bakıyor. Allah Allah. Zaten Daha ne diyebiliriz ki ha? Dayısı alıp götürmüş mü diyeceğiz. Zaten otobüse bindiğimizden beri hep bunu konuşuyoruz artık. Sen de yeter ama.
Of of, ya başkasından duyarlarsa kadın.
Ay babam Osman hiç kimseden duymazlar. Sen söylemezsen hiç kimseden duymazlar. Ben de söylemem. Haydar'la da konuşup anlaştıktan sonra aman.
Ah ananın verdiği altın da elimizde kaldı.
Ne yapalım, bahara gelince biz de onu usulca takıveririz.
İyi olur, hemen takıveririz. Ankara ananın kül döktüğü yerdi böyle, çık çık git, çık çık git. Tövbe yarabbim. Ah göçük ah. Senin gibi baba yere batar inşallah. Bizi paramparça ettin. Allah'ım Kadir Mevlam, sen de paramparça olursun inşallah.
Oh! Oh yüreğim ya bağladı. Oh! Oh! Okusana ya, niye durdun?
Oh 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 dedim de ondan durdum. Ben de seni kızacaksın sandım da.
Kızdım, kızdım ya. <laughs> Baksana, muhtardan da söz etmemiş.
Senden de etmemiş, etmiş mi?
Yahu durun kardeşim, daha sonuna gelmedik, yarısını okudum. Bakalım bundan sonrası ne olacak, onu bir okuyayım.
Oku canım, ben
bir aydır bu yazıyı bekliyorum ya.
O yazıyı yazacak diye o gazeteciye yedirdim, içirdim, o kadar masariften çıktım.
Öyle muhtardan söz edip de ben etmeseydi ha.
Ya kardeşim, sen mi konuşacaksın, ben mi okuyacağım?
Ben konuşmayacağım, sen okuyacaksın. Oku!
Oh tamam ya, okuyayım ben. Köylerimizin büyük çoğunluğunda yol,
su, elektrik, PTT ve sağlık ocağı olmasına karşın maalesef bazı şeyler bulunamamaktadır.
Evet, sonra bakayım. Göçün önlememesinin nedenlerine sıra geldiğinde bugüne değin söylenenlere eklenen bir şeyin olmadığı görülür.
Ancak Çakmakçayır köyünün ahanası gibi girişimci kadın ve erkekler kırsal kesimde yeni istihdam alanlarının doğmasına yardımcı olabilirler. Nokta.
Ne noktası? Bu kadar mı? Bitti mi şimdi?
Bugünlük bu kadar ahana. Aa bak ama altında sürecek yazıyor. Demek ki yarın da devam edecek bak.
Emme Eyüp be. Hiç bu yazıda gazeteci muhtardan bahsetmemiş, öyle değil mi? Bahsetmesi lazım değil miydi?
Etmemiş olur mu ana? Etmiş, hem muhtardan laf etmiş hem de göçükten laf etmiş ha.
Nasıl?
Etmiş ama üstü kapalı etmiş. Belki yarın açık açık yazar.
Yok yani açık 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 yazamaz. Zaten sen böylesi daha iyi.
He.
Değil mi?
He, bana
Senden laf etmiş ya, ona bak sen.
Şey, cip burada mıydı, cip burada mıydı? Göreniniz var mı?
Yok, çoktan gitti. Ne o, bir şey mi vardı?
Ha, var var. Çek çek kızım.
Ne oldu ya?
Sen kaç bakayım, kaç bakayım, kaç bakayım.
Allah Allah, niye telaşlandın böyle?
Gene ne oldu?
Yo, bir şey olmadı, bir şey olmadı. Şimdi göreceğiniz ne oldu.
Yine bir şey.
Şu gazetede başka bir şey bak bak. Kim olsa anlar bunların göçükle muhtar olduğunu. Yani özellikle adını vermesine gerek yok.
Benden bahsetmemiş.
Değil mi? <laughs> <laughs>
Ama bir sen
Niye bunlar resmi basmamış
Kadir yavrum, Kadir.
He.
ya?
Kadir, Kadir, Kadir.
Buyurun.
Al sen yavrum şu parayı al sen.
He.
Şimdi beni bak. Sen hemen Veli'ye söyle. Doğru ilçeye insin. Bu gazeteden bu paraya ne kadar düşüyorsa hepsini alsın. Beni bak Eyüp, sen bir tanesini berber dükkanına koyarsın.
Tamam.
Sen üç tanesini kayfiye koy. Bu gazete burada kalsın.
He gene okuyayım.
Gerisini de okumayan tüm herkeslere dağıt okusunlar.
Ama ana bu parayla çok az olur yani. Hem bu sürecek diyor. Yarını var, öbür günü var.
He.
Çok değil mi? 4-5 tane yeter.
Her gün her gün mü alacağız?
Olsun yavrum olsun, yarın ölsün, devrisi gün olsun, bir daha alırız, ne olacak, alırız. Alırız.
Ha geldi bizimki.
Huriye, Huriye.
Evdeyiz Huriye teyze, evdeyiz, gel kız.
Hadi Huriye geldi, aç kapıyı, aç aç.
Ben Hadi gel.
Gel. Gel aman hoş
Hadi gel. Gel gel komşum gel.
Aa,
geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kadir, Kadir yavrum, sen Veli'yi hemen aldırtıver, he, unutma.
Ha. Ha. Ben onu beklemem. Kendim gider alırım ana, merak etme sen.
Eyvallah.
Hadi uğur oğlum, hadi uğur.
Hadi güle güle.
Hoş geldin komşu.
Hayrola? Kız ana, vur şu kafama, şu akılsız Sana vur dedim mi ben be?
Ah, ben vurayım, ben vurayım, ben. Vur demedin mi?
Kızım elleş.
Anaya vur diyorum. Şunu iyice bir vur da bir akıl gelsin şu kafa.
Neden, ne oldu? Ne oldu, ne oldu Huriye kız?
Daha ne olsun, daha ne olsun. Benim çorap paralarını masanın üstüne koyduydum, biliyor musun? Ha. Muhtar da dedi ki, bu ne kız burada dedi.
He. He, çorap parası deseydim.
Ben de çorap parası dedim. Ha.
He, he.
Sonra da laf olsun diye hani lüzumluysa ıcık ucundan al dedim de.
Aldı mı yoksa kız?
Almaz mı eli kırılsın anam. Kız odaya girdiydim içeri, bir de çıktım ki masanın üstüne 5000 lira bırakmış, paranın tümünü almış gitmiş.
<laughs> Gel gel, ey kafanı ey şu önüme ey ha.
Vurayım.
Ah seni kafasız kadın, adaş kafa kadın.
Ha, bir.
Aha iyi
Ha, bir daha, bir
Sen o
vur kız.
daha, bir daha.
muhtarı bilmiyor musun?
Bir daha.
O pırpır Halil Koca'nın huyunu bilmiyor musun? O para gördü mü dayanabilir mi? Aman canı çıkmayasça sende.
Gözü kör olsun.
İşte koyarsan böyle olur, böyle olur.
Şakacıktan dedim, ben ne bilirim.
<laughs>
Vur kız ağzına vur, daha kuvvetli vur.
Pırlasın kör olmasın.
Sen bunun kafasına vur, o gazeteci de muhtarın kafasına vursun böyle bir güzel.
Sus be. Ha. Ne gazetecisi kız?
Bunların başı, aklı ancak böyle başına gelir.
Ne gazetecisi diyor bu?
Aa, sen bilmiyor musun? Gazeteyi getir de oku şunu, oku oku oku.
Kim gazeteci olacak o gazeteci? Nereye götürdüler mi lan gazeteyi?
Ha, oku oku.
Hayda, muhtar yokmuş. <laughs> Nerede muhtarın? Nereye gitti? Gelmedi mi daha?
Geldi de gitti bile.
Nereye geldi de gitti bile?
İlçeye gitti bile.
Ne zaman dönecek bile?
Ne bileyim ben, muhtar bu. Canı ne zaman isterse o zaman döner.
Gelince söyle şu yazıyı okusun. Canı istese de okusun, istemese de okusun. Gelince bana haber getir.
Evet, hadi hazır ol.
Sanki babaların uşağı var. Gelir gelmez haber getirmiş. Vallahi bunlar barışık olmaktansa kavgalı olsalar daha iyi ama ah, anlamıyor ki bizim muhtar. Şu yazıyı okuymuş. Bakalım. Anadolu'da ayak sesleri. Kalanlar ve gidenler.
Kız Huriye, şimdi senin kocan bu gazetedeki yazıyı okuyunca ne diyecek kim bilir.
He.
Çünkü örnek muhtar, örnek muhtar denmeye pek alışmıştı.
He.
<laughs> Ha, kim bilir, kim bilir.
Belki de gördü kim bilir. <laughs>
<laughs> Ama bu gazetacı da pek iyi etmemiş canım. Sanki muhtar benmişim gibi ah ana ah ana deyip durmuş. Yani senin kocanı böyle silip atmış sanki.
Ey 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 kalemine sağlık iyi etmiş. Ecik anlasın.
Hayırdır inşallah kız, kim o? Dur dur yıkma, geldim geldim geldim. Ha, tövbe tövbe Allah. Nedir bu böyle? Aman Allah canını almasın. Kapı böyle mi dövülür canım? Geç içeri, geç geç geç.
Ya geçmeyeceğim.
At gibi soluyorsun, düşüp öleceksin şimdi. Geç şöyle, ayaklarını çıkar, ayaklarını çıkar.
Ya ayaklarım çıkarıyor.
Çıkar, gel şöyle gel gel.
Ayaklarım çıkar.
Kör olmayalım be, gel. Ne demeye geldin sen? He?
Ama şuradaki haberi okudum da oradan geldim ahara.
<laughs> Akşamdan sonra sabah şeriflerin hayır ola. Biz onu okuyalı yıl oldu, yıl. Sen daha yeni mi gördün? He. Hem kimden aldın sen o gazeteyi?
Şeyden Kadir'den, sen Kadir'e çok aldırtmışsın.
Kadir sana söylemedin mi? Kadir sana söylemedin mi dedim, ha? Ne diye getirdin sen onu şimdi?
Anlaşıldı, anlaşıldı. Kız bu benimle barışmak için gelmiş de bu gazeteyi mahana etmiş. Anlaşıldı. Yapar eder, bundan sonra da pişman olur. Olur huysuz, ters adam. Beni bak, beni bak. Sen bunun kocası muhtarı da geçtin ha. Vallahi göçüyü de geçtin. Sen bir acayip oldun, bir acayip oldun. Ne diyordu? Bak, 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 bak. Babam Osman bunları beceremez. Ankara'lara gidemez. Gitse bile gidebilemez. Gitse bile Haydar'ı bulabilemez.
He.
Haydar'ı bulsa bile yani efendim çorap parasını kaybeder. Kaybetti mi? Ne yaptı bak? Her bir şeylerin alnının akıyla üstesinden geldi ya. Çeyrek Hasan. İşte akşama da burada olacaklar.
Sahi mi dedim? Vallahi mı? Bu Osman geliyor ha, öyle mi?
He.
Şuna bak, şuna bak. Hem yapar eder hem de onsuz edemez, onsuz edemez. Çok mu göresin geldi onu?
Eyvallah. Vallahi bu Osman'ı öyle özledim ki.
He. O olmayınca da tuzu var mı bu köyün?
Onsuz köyün tadı tuzu yok vallahi.
Yok değil mi?
Ağlıyor mu? Ne diyor bu ana?
Yok canım, gülüyor, gülüyor.
Yok ki ağlıyor.
Ağlıyor mu? Adamın belli değil ki ağladığı güldüğü karma karışık bir surat. Şey sen ağlıyor musun? Mendilin var mı mendilin? Yoksa vereyim.
Vallahi.
Ha.
Vallahi. Gülün gülün.
Ne?
Gülün gülün diyorum.
Tövbe tövbe.
He.
He.
Zaten göç bu köyün tadını tuzunu bırakmadı.
He.
Hoş geldin muhtarım.
Hoş bulduk Yusuf.
Ha, maşallah yeni fötür şapkan da pek yakışmış. Kafanda paralansın.
Sağ ol.
Palton da yeni mi?
Yeni yeni arayan soran var mı?
Ha şey geldi, Goçuk'la Dandun İsmet.
Ha, pekala. Evet, arayan soran neymiş ya?
Aha, seninkiler şu gazeteyi bıraktılar. Şu yazıyı da okuyacakmışsın.
Ne yazısıymış bu?
Vallahi okuyunca azıcık canın sıkılacak ama hele bir oku bakalım. Ben gidip Koçu'ya haber edeyim. Gelir gelmez haber et dediydi. Koçu'ya haber edeyim mi dedim muhtarım.
Muhtar! Muhtar kardeşim!
Aha, lüzumu kalmadı. Herhalde kokunu aldı.
Orada mısın muhtar?
Abo, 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 abo. İsmet, gel, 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 gel. Bak muhtarımız buradaymış.
Bakayım.
Bir bak, bir bak neler giymiş.
Oo.
Selamünaleyküm muhtar.
Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun canım, oturun şöyle. Rahatsız olmayın Allah aşkına, oturun, oturun. Yanaş, yanaş, yanaş. Ey rahatınıza bakın, rahatınıza bakın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ya muhtar tüy değiştirmiş. <laughs> Sırtı da bağlasın.
Sağ ol, darısı senin başına. Darısı senin başına.
Abi ya Göçük bize de kadar biz alalım bundan ondan alalım mı?
Ya alırız, alırız.
<laughs> Ya baba geçen akşam televizyonda gördüm şu bir Amerikan şerifine dönmüş, o gördüm o adam neydi o?
Maşallah pek yakışmış. Aynen, aynen.
Neydi?
John Wayne.
John Wayne.
Ya
<laughs>
beni bak. Göçük, okudun mu bu yazıyı? He?
Okudum, okudum, okudum. <laughs> Gördün mü? Bir de sen gör. <laughs> Yarın neler yazacak hep birlikte görürüz inşallah.
İnşallah.
Estağfurullah, tövbe.
Ana, ana kız. Bir görsen kız vallahi bir görsen ana kız.
Ne var kız?
Ana bir görseydiniz vallahi amanın.
Ne oldu? Hayırdır inşallah, ne var?
Muhtar ne yapmış biliyor musun? Şimdi muhtar fötr şapka almış yani böyle tekerlek şapka kafaya geçiyor.
Ne?
Onlardan almış bir tane de yeni palto almış. Yeni paltoyu giymiş. Onun üzerine tekerlek şapkayı bir geçirmiş. Amanın bir görecektiniz vallahi.
Ama bana bak, Huriye teyzenin ördüğü çoraplardan kazandığı parayla almıştır.
He kız mutlaka ondan almış.
Aman ben de bir şey var sandıydım.
Öyle deme ana kız şimdi giymiş yeni paltoyu, fötr şapkayı da giymiş, kafaya cipe bir konulmuş. Aman böyle böyle bir gidiş. Vallahi bir görecektin ana, vallahi öyle komikti ki.
Aman kızım, mühim bir şey mi öyle büyük şapka giymek?
Gördüm. Nereden ana giymiş çıkmış işte.
Sen ne sanıyorsun yani, şapka büyük olunca o adam büyük adam mı olur yavrum?
Ama aynı büyük adam gibiydi, sen ne dersen de vallahi.
Ya istediği kadar büyük şapka giysin. İsterse şurasına tüy taksın. İsterse şu tencereyi kafasına geçirsin. Mühim olan o değil kızım. Mühim olan o kocaman şapkanın altındaki kafası. Yani kafasının içindeki mühim yavrum.
Ama değil canım. Abi. Aa geldi de gözün aynası gözün.
Aman ya Rabbim, bu Huriye de gene esirgeme.
Kız aman acayip bağırıyor, bir bakalım şuna.
Nasıl acayip, bu alıştı bağırmaya. Ne var kız?
Ana! Ana!
Ne oldu Huriye, ne var, hayırdır inşallah, ne oldu?
Ana! Muhtar fenalaşmış, düşmüş, bayılmış kız.
Bayılmış mı?
Ha.
Aa.
Yusuf geldi, haber verdi.
He.
Birdenbire bayılmış. Doktor götürmüşler, oradaymış şimdi. Göçük Ömer de oradaymış. Hadi gidelim, sen de gel çabuk.
Gürsel, Gürsel, üstüme bir şey getir benim.
Hadi, hadi.
Sebile kızım, sen de benim kocaman sopamı getir. Madem göçük oradaymış, lazım olur. Getirin çabuk çabuk.
Aman çabuk ol kız, çabuk.
Hepsini ver, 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 ver. Ver, ver kızım sopamı da ver.
Ver şu sopayı.
Allah Allah, daha neler gelecek başımıza.
Koş, koş, koş. Yürü komşum, yürü.
Yürü komşum, yürü bakayım, yürü, yürü, yürü.